Anam anam bıçak yedim, bıçak yedim.
Yemin et. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Vallahi screenshot alıyor şu anda.
Ee, <laughs> yok.
Yok oğlum, kesme biçme yok.
Arkanda pa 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 pa.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam videosundan herkese selam. Bugün özel bir konuğum var. Gereksiz Oda Emrecan'la birlikteyiz. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Bu arada arkadaşlar e, çift facecam için bir like patlaması yaşatırsanız gerçekten çok sevinirim. Hadi bakalım, şimdi oyuna devam edeceğiz. İzleyicilerimizi çok fazla bekletmeyeyim.
Aynen.
E, keyifler nasıl Emre, iyi mi?
İyi abi vallahi, ne olsun, senin keyifler nasıl?
Benim değil, sınav falan birazcık şey ama boş ver ya. Burada <laughs> kendi dertlerimizle sizleri şey yapmayalım arkadaşlar.
Vallahi ya ben de abi Wolfteam'e tekrardan başladım ya, bağımlısı olduğum gibi.
Aynen. Emre neredesin sen? Dur atayım ben sana ultiyi.
Aa unuttum. At, at abi sen direkt, sağ ol abi.
Attım, geldi mi? Heh.
Hı hı.
Ee, arkadaşlar Emrecan da eskiden oynuyordu Wolfteam, fazla artık e, vakit ayırmıyordu.
Ama o kadar profesyonel değildim ama.
Aynen. Zaten kendi dalını biliyorsunuz. Ee, o şekilde devam ediyoruz. Anam, ilk adamı uçarak vurdum valla.
Abi ya otuz altı canı var.
Basacağız. Nerede vurdu seni?
Tam midde. Ya mid tam yerlerini bilmiyorum da buranın.
<laughs> Bitti. Anam sağlam sniper koydu. <laughs> Şu an screenshot alıyor. <laughs> Adam durdu.
<laughs>
beş dakikadır duruyor.
Oha korktum yazıyor bir de.
<laughs> Oha çok korktu ya. Anam bunu kaçırdım. Tüh.
Abi ya canı çok az ya.
<clears throat> Ne tarafta genel olarak?
Hep o base'den vuruyorlar beni. Birisini azaltıyorum.
Base'den.
Diğerleri-
Ay, çatıdan vuruyorlar değil mi genel?
Aynen.
Oradan pusuya yatmışlar. Of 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 lan dur, canım çok az, bir anda kafadan yedim ya. Base.
Abi çok şu elverici de nerf yerken bayağı sekiyor herhalde ya.
Evet sen Base'de misin?
O kadar
Ben sana atayım şey.
şey abi sağdan gelsene.
Heh, gel arkandayım.
Heh. Hop. Benim karakter de of abi sen uçuyorsun.
İstersen ilk bundan atayım, bunu dene bir de.
Ana bu da bayağı sağlam abi.
Onu zoom açmadan shift'le tara, güzel vuruyor.
Aynen izledim videonu izledim ya.
Aynen. E K Ultimate güzel bir silah.
Zoom açınca bayağı geç vuruyor. A W P gibi vuruyor sanki.
Evet evet, birazcık o yönden şey vuruyor ama böyle daha iyi.
Uf bayağı sağlam baksana abi.
Aynen baktı, hemen iki kill vurdu. Emkocan.
<laughs>
Affetmiyor.
Abi gaza getirme beni ya.
Anam dur lan, şuraya çıkalım. <laughs>
Silah harbi sağlam ya.
Bas bas bas. İyi ya, bayağı iyi bir silah o.
Aynen.
Şu alttan yardıralım. Anam anam.
Hı.
Fena vuruyorlar ya. Direkt yani. Şu an tek odaklanmış kişiler biziz bu arada. Adamlar diğer adamları vurmuyor.
Aynen.
Sadece bizi vuruyor. <laughs>
De kusura bakmayın ya konuşamıyorum ben fazla heyecandan.
Aynen. Şey yapmayın. Sıkıntı yapma. Yok lan Emko.
Hı.
Öyle rahat ol yani. Sakin ol.
Ay, chat'i göremiyorum abi bu arada.
Chat'e mi? Chat'e ben de çok bakamıyorum çünkü oyundayken genelde bu şekilde oluyor.
Uf.
Gel gel diyor, beni çağırıyor.
Fena sniper koydu. Şey diyor herhalde sana ultimate atacak.
Ha aynen. Sağ ol. Sağ ol.
Aldın mı?
Aldım aldım attı.
Tamam. İyi iyi. Bas bas bas.
Böyle adamın dipleri var işte ya bayağı da.
Aynen. Düşünüyorlar bizi ya.
Alıyorum da abi ölüyorum, uyuz oldum ya.
Aynı yere hızlı git mesela, orada vardır büyük ihtimal. Şuraya pusanlar oluyor genelde.
Ah aldım be.
Lan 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 lan. Fena pusuyorlar ha.
Abi sağ ol nasıl deniliyor? beş.
Of of of, arkadan bıçaklıyor birisi de beni.
Abi.
Lan lan adam var ya direkt dalıyor bana bıçakla. Anam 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 anam.
Abi adamı alamıyorum. Şöyle kaçarken yere bakınca falan daha iyi oluyor değil mi abi?
Aynen aynen. Genel olarak öyle. Vallahi şu an sniper oynayamam çünkü yirmi beş milyon kişi üstüme geliyor.
Yani bir de abi seni öldürmek için hepsi yani hepsi sana odaklı.
Arkadaşlar. <coughs> Aynen. Şu an herkes bana odaklı oynuyor. Dur bakalım şöyle basalım.
Ops tamam. Sağlam al. Şu Alcatraz sağlam ya, helal olsun valla.
Evet evet iyi vuruyor.
Abi beni beni bıçaklıyorlar. Oh.
<laughs> Neredesin neredesin? Dur geleyim oraya.
kırk dört canım var, öldürdüm öldürdüm.
<laughs> İyi bari.
Tüh.
Anam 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 anam.
Böyle
Lan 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 vuramadım. Ups. Geliyor geliyor sağdan geliyor.
abi iyi ya, hiç şöyle küfür eden falan yok ya, sağlam.
Aynen aynen fazla şey yapmaz ya. Bizim izleyiciler adamın dibi ya.
Aynen hepsi valla sağlam.
Öyle çok küfürbaz falan değiller. Çünkü ben küfürü pek artık şey yapmıyorum. Çünkü e, mesela izleyen kitlelerimiz bazen söylüyorlar işte küfür etme yorumlarda falan.
Ha, ailem, ailem yanında falan.
Anam anam anam. Evet aileyle falan izliyorlarmış sanırım. Anam ölüyordum var ya orada az kalsın.
Sen bayağı sağlam combo yaptın abi ama ha.
<clears throat> Öleceğim ama şimdi büyük ihtimal. Anam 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 buradan. Aa bıçak da geliyormuş arkamdan bak. Tahmin ettim doğru çıktı.
Furkan abi onu öldür. Ha.
Hayır bıçak yiyeceğim. yirmi dört canım var. yirmi dört canım var şu an bıçak yemek istemiyorum.
yirmi dört aynen.
<laughs> Evet.
yirmi bir santim. Of abi solda pedon canı az. Ha.
Anam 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 anam. Kaç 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 buradan.
Ya. <laughs> Ölme abi.
Allah! Anam kafadan vurdu bak.
Ölme.
Allah'tan sniper'la öldüm. Yoksa bıçağı yiyordum yani.
Aynen. Oh on bir canım var. Soldayım abi.
Adamsınız beyler. Solda mısın? Dur geliyorum Emko.
Aynen.
Dikkat et. Çatıda bir tane adam var. Bas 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 bas. Uf yine sağlam vurdu beni ya.
Hop. Abi şu şey bayağı iyi vuruyor ya.
Sniper'lar.
Hepsi iyi vuruyor aslında.
Aynen aynen.
Hepsi iyi vuruyor da.
Evet evet.
Abi hep...
Bayağıdır <laughs> yani çünkü istekler arasında oluyor izleyici oyunları.
<laughs>
Hani karşıya gelince de haşet ediyorlar beni.
Bir de abi hepsi sana odaklı gerçekten yani hepsi. Ben, ben olsam karşıda ben de sana odaklı olurum.
Şu an evet. Ben de ya ben olsam karşıda ben de kendimi vururdum yani. Direkt diğer adamları boş verirdim.
Sonuçta videodasın yani. Bir de S S almalar.
Anam anam anam.
Ben eskiden öyle yapıyordum abi ya.
<laughs>
Böyle büyük bir yıldız yani. Bir yıldız olsa bile öldürdüğümde S S alıyordum.
Yok oğlum abartma ya. <laughs> He aynen. Ben eskiden şeydeyken biz çok yapıyorduk onu ya.
Bir de o zaman YouTube falan yoktu.
Mesela bıçak atıyorduk. Anam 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 seksen kişi üstüme bıçakla geliyor. Bıçak yiyeceğim bıçak yiyeceğim. Ay, yüz doksan canım kaldı.
<laughs>
Anam dur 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 burada.
Ops.
Abi her yerde adam var. Anam inşallah bıçak yemem.
Abi benim tek hatam bir adam odaklanınca onu öldürmek istiyorum. Keşke öyle yapmasam ya.
Mesela aynen onu bırak bazen ya. Mesela bak, ölme. Allah <laughs> aşağı atladım ben vallahi bıçak yiyecektim yoksa. <laughs> Adamsınız beyler.
Vallahi iyisini yaptın abi ha. Bir de havada bıçağı fırlatıyormuş böyle.
Aynen oha artık yok derdim yani.
<laughs> Çok <chuckles> Bir videonu izledim de abi sana biri bıçak fırlatıyordu sanki öyle bir şey oluyordu.
<laughs> Bıçak yok be, bıçak. Gel lan buraya, bıçaklayacağım ben seni. Ah be kaçtı.
Şimdi desteğe çık.
Anam bıçak versus yapıyoruz adamla şu an, diğeri bize izin vermedi. <laughs> Dur dur şuradan basalım.
Hop ha.
Bad Boys'u var ya.
Ya şu bomba da var ya abi, ölünce bomba o, o da çok şey.
Patlıyor ya.
Aynen.
Sonradan aynen o da birazcık can indiriyor çok ya. Anam anam anam.
Şu Pedro var abi, elli beş canı var sağda.
Sağda mı? Dur bulayım ben onu hemen.
Bad boy bak.
Bad boy bad boy. Anam bak kaçıyor burada, birileri kaçıyor.
Of. Sen abi.
Vallahi adam trickshot atacak bize ha. Anam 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 anam.
Helal.
Heh, iyi ölmedim.
Geldim geldim geldim.
Geliyor vallahi buradan gelecek bir tane daha. Ups. Şuradan.
Allah arkada ar ha, arkadan yok, arkadan biri öldü de bizim.
Arkada mı?
Bombayla mı öldü anlamadım.
Anam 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 buradan gelecek şimdi. Ups. Anam kafasına uçtum onu.
Of. Abi arkanda bıçaklayacak seni.
Hayır hayır yüz seksen dört var. Yok bıçaklayamaz ya. Gel gel dikiş tutmaz vuracağım sana. Al sana dikiş tutmaz.
<chuckles>
Lan ben vurmuştum ona.
Tüh ben öldüm. on beş canı var Furkan abi onun.
İyi dikişledim onu.
Vay. Şöyle çubuğu soktu adamı.
Anam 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 bıçak yedim bıçak yedim.
Yemin et.
<laughs> Vallahi screenshot alıyor şu anda.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, <chuckles> yok.
Yok oğlum kesme biçme yok.
<chuckles> Şaka yaptım. <chuckles> İsmet olsaydı direkt öyle yapardı ha.
<laughs> Ben yapmam ya. <laughs> Bilmiyorum artık ben kesmem ya. Canı sağ olsun adamların.
Abi bayağı öldüm ben ya.
<clears throat>
Ama neyse öldürmem iyi. Yok iyi değil de.
Lan bende güçlü kullanıcı var ya, yoksa ben on kere falan ölmüşümdür.
Abi olsun. Seni öldürmem fazla.
Senin on beş kill fena değil yani, iyi bence. Anam dur lan buradan geliyor. Tüh onu <laughs> vuramadım.
Abi. Heh.
Wise'ına hile diyorlar ama değildir ya, sanmıyorum. Alttan yazıyorlar.
Hile, hile olsa ama böyle çaktırmadan hile açan var mı abi?
Yok be. Tabii canım. Ya kullananlar var mesela da ya bu adam değildir ya, sanmıyorum.
Hile oynarken yani ne zevk alıyorsunuz? Onu çok merak. Küfür yemeyi mi seviyorlar anlamıyorum ya.
Vallahi bilmiyorum. Çok fazla adam var. Yani hile kullanıp mesela bazıları hiç belli etmiyor, az belli ediyor.
Abi soldan geldi hemen yakında adam.
Anam geldi mi? Neredesin?
Solda ama solda. Sen yoksun orada.
Sana ulti atayım mı sana? Gel gel.
Abi solda iki tane adam var. Sen oraya gelebilirsen.
Geldim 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 geldim. Anam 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 öl lan.
Arkanda arkanda arkanda.
Bıçak yiyeceğim, bıçak yiyeceğim. Vallahi bıçak yiyeceğim. İyi bu sefer yemedim, tamam.
Helal. otuz altı canım var ha.
Dur ben sana atayım, canım az zaten.
Sağ ol.
Al. Tamam.
Oo şimdi o zaman bir <chuckles> Allah bana odak.
<laughs> Geliyor burada.
Abi şunu abi lan lan vurma.
Öldün mü? Öldün mü?
Bombaya öldüm. Ölmedim.
Garantiledin mi? Ha iyi o zaman, sıkıntı yok.
Sonuncu olmayayım da. <chuckles>
Anam anam anam. Bir türlü vuramadım ya. Ups. Lan dur, Zayt alacağım ben.
Abi biz yendik ya, bayağı bir fark var.
Şu an mı? Evet evet. Bayağı bir fark var. Anam şuradan kaçayım ben.
Sen ne taraftasın şu an?
Soldayım abi.
Sol. Aynen soldasın.
Şu Zayıs'e de vuramıyorum ya.
Zahit'te bazen bende de şey oluyor. Takıntı oluyor, vuramıyorum. Anam bak şu anda olduğu gibi gene vuramadım.
Hadi öl abi ya.
Anam anam anam. Bizim adam arkamızdaki kırk bir vurmuş lan. Dur geçelim onu. Yaklaşmış vallahi bize.
Ana harbi.
O farkı açmamız lazım ondan.
Abi.
Evet. Efendim. Anam dur geliyor burada.
Ortada adam var abi. Ortada Hamada var.
Ortada her yerde adam var.
Hamada. Aynen Hamada'nın canı az bak.
Her yerde adam. kırk dörde kırk üç. Anam geçecek bizi vallahi. üç puan kaldı. üç tane adam vurdu. üç tane. <laughs> Emko üç tane adam vur.
Ö- önünü, önünü falan kapatayım mı abi önünü?
<laughs> Red at, red at.
<chuckles>
Anam o da kırk dört şu anda.
Allah bıçak yok. Bıçak yok.
yüz elli dokuz, yüz elli dokuz. Abi vurmam lazım. Oh be, tam kırk beşi vurdum.
Oh. Ölün.
Bunu da vuracağım.
Ölmüyor. Heh, öldürdüm tamam.
Öl lan öl öl, mermi şarjör değiştiriyor. Tüh ya.
Son, son ben öldürdüm. yirmi beş kilo iyi ya.
yirmi beş iyi, iyi fena değil aynen. Ee, <clears throat> en iyisi bir el daha girelim aynen.
Gel daha gireceğiz.
Bir el de uyku modu oynayalım.
Tamam. Aynen. Uyku modunda abi şimdi kahraman hissettim kendimi son kalınca.
Tıt tıt tıt. <laughs> Dur.
Sniper açsana abi istersen. Ya da yok ya.
Fark etmez. İstersen öyle şimdi sniper istiyorlar ama.
Yok yok. Abi ben de şimdi şey oynayamam sniper ya.
Ee, <laughs> öyle mi? Tamam o zaman. Şey yapalım. En temizi böyle daha güzel.
Aynen. Ama beşe beş mi yap? Kalabalık olmaz mı abi?
altı şu an normal ya. İyi gider şu anda.
Tamam o zaman. Ben bayağı anlamıyorum ya o yüzden.
Yok yok, sıkıntı yok.
Aynen.
Başlatıyorum burayı birazdan. Ee, <clears throat> adamın dipleri. Yalnız karşı takım şey değil yani. Ee, sağlam, kötü değil yani.
Sağlam yani abi.
İyi vuran adamlar var baya.
Şey çok iyiydi ya. Alcatraz bayağı iyiydi.
Evet evet, geçen evet bayağı iyi vuruyor. Diğer sniper'cı bir çocuk vardı. O da bayağı iyi vuruyordu. Mesela.
Abi bana şey atar mısın hemen?
Hemen. E şey bu mu yoksa ulti mi?
Hop. Olur olur olur. Olur.
Tamam bunu attım.
Sağ ol abi. Sen alabiliyorsun değil mi neyle?
Aldım aldım ben böyle. Hı hı.
Çıkma Emre tek teke at. Ne yazmış?
T K atacak. <laughs> Anlamadım ama. Çıkın Emre T K atacak yazmış herhalde.
Ha aynen. Ha bana mı dedi?
Herhalde.
Yok abi ya ben.
Anam bu adam beni niye engelliyor ya? <laughs> Dur adam önüme geçiyor, vuramıyorum.
Tüh ilk kanı alacaktım.
Tamam, ilk kili ben vurdum şu anda. Yok lan ilk değilmiş.
Yok abi başkası aldı.
Yabancıya gitti tüh.
Aynen.
Aman aman aman. Altı patlarla gideyim şuradan bir. <clears throat>
Abi red atıyorlar.
Red'e bazen ben de çok sinir oluyorum ya.
Of abi silah çok sağlam ya.
Silah güzel ya, ulti şey H K. Bayağı iyi.
Aynen.
Tünelde mi?
Res.
Aa restiyor lan, basayı restiyor.
Ba Beyze mi adam?
Allah Allah Allah. Beyze beyze. Oho çoktan öptüler bile onu ya.
He. Aynen Besteyiz.
Çoktan aldılar.
Helal. Besteyiz bu arada adam ya. Selam ona.
Adamın dibi selamlar.
Ana birinciyim.
Birinci Emkocan taşıyor şu anda.
Tamam. Tamam.
Atayım mı tekrar?
Taşıyorum abi. Vallahi iyi olur abi ya.
Ee, H K mi ulti mi?
Far- Ulti atsana abi.
Ulti attım. Neredesin? Geldi mi?
Allah.
Yerde yerde, arkanda arkanda, al al al.
Allah. Aha.
Heh, tamam aldı mı?
Tamam.
Tamam iyi.
Aynen. Bu ulti üzerinde eksi yazan abi fazla veriyor mu?
Dur ben de bunu buradan alayım. Neyin?
X yani yazıyor X. Bu silahla vurunca bayağı fazla veriyor mu yani?
Vallahi onu tam bilmiyorum ya. Sanmıyorum ama büyük ihtimal e, simge falan da olabilir görsellik açısından.
Aynen o da olabilir.
<coughs> Oş, o fena vurmuş yukarıda birisi.
Ne? Abi alacak gibiler. Of duvardan saktım. Saktım değil.
<laughs> Çaktım.
Restliyor abi. Tüneldeki, tüneldekini restledi abi.
Emre taşıyor ya şu an.
Tünelde, tünel, iki, üç tane tünel var.
Vallahi şu an her yerde adam var ya.
Aha o gelir etkinlik yapıyor abi.
Aynen. T C'nin etkinlikte şu an. <laughs>
Yani T G'm baba.
Lan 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 nerede bu adam ya?
Of.
Emre taşıyorsun. Emkocan koru beni koru beni.
Oy. Ana.
Sen yağdır yağdır, res yaptım ben.
Tamam abi.
Res yaptım.
Abi tamam tamam. Tamam.
Anam tünel var bir de.
Burada burada burada. Adam burada tamam.
Şunu bir kişi tutmazlar. Vuracağım. Hadi hadi be, olmadı.
Nerede nerede nerede?
Yan kulede. Tünelde tünelde tünelde. yüz yirmi dört canı var. yüz yirmi dört canı var. Emko arkan karşında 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 karşında.
yüz otuz benim.
Bas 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 bas. Helalsin be.
Ya abi bilirsen yani ben biliyorsun.
<laughs>
Ya.
Emko taşıyor şu anda ya.
<laughs>
Vallahi billahi. İyi gidiyor, iyi iyi.
Delikan. Abi gaza geldim ya.
<laughs> Emre'ye gazı verdik. Ne atayım, ulti mi?
Aynen dur abi şunu alayım hemen.
Arkandayım arkandayım. Dur attım ben sana.
Heh, tamam sağ ol aynen.
Geldi mi? Tamam. Yapıştır yapıştır. Ömer'e buradan selamlar.
Abi hepsi tanıdı. Ad Valla sevin.
Aynen. Biliyorlar ya, daha önce de Wolfteam videomuz olduğu için.
Aynen. Aynen. Wolfteam candır ya. Benimkiler tepki gösterdi ama yine görüyorsunuz bir yıl oldu hala oynuyorum yani hiç umurumda bile değil tepki.
Wolf Time. Wolfteam iyidir ya.
Aynen Wolfteam. Ops. Abi
Vallahi red oturdum şu anda, çok kötü oldu. Of. Şuraya pusacağım bakalım nereden adam çıkarsa.
öl artık. Heh, Delikan aldı onu.
Aldım. Şu an öyle bir yere pustum ki var ya.
Gördüm abi tam arkandayım. Restleyeyim mi adamı?
Reste reste. Aa, zaten iki kişi kalmış. Benden niye böyle tribe girdim ki anlamadım ya.
Abi burada arka, adamlar arkanda arkanda.
Arkada mı? İki.
Aynen midde ikisi de.
Bakalım. Anam. Ne bunların karakterleri?
Bak tünele tünele solda bak gördün mü?
Lan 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 vuramadım.
Solda abi solda hemen.
Soldan tünelde mi?
Ya tünel ya da sağda hemen bak.
Dur bakalım şuraya.
Aynen.
Tünelde büyük ihtimalle. Yok, basaya kaçmış herhalde.
Yok o- bizim aynen bizim bey.
Evet evet bizim masada.
Helalsin.
Vurdu mu? Oho, biz, bana yapacak hiçbir şey kalmadı valla.
<laughs> Abi sana adam kalmıyor ya.
Valla ben önden basacağım bu sefer. Bu el öyle yapacağım. <laughs> En iyisi öyle olacak.
Bana H K atar mısın abi?
E K atayım hemen. Yapıştırıyorum.
Emrecan'a gelsin diyor adamsın. Hop.
Attım. Aldım ha. İyi.
Aynen.
Kapmasınlar hemen.
<laughs> H K'da kimse de yok abi sanırım herhalde ya. Abi red attı ya.
E K e, satılıyor şu an dükkanda ama
Abi sen bir tek gittin baksana biz redle kaldık base'de.
iyi olmuş, boş ver. Dur bakayım. Bana kalsın biraz adam.
<laughs> Alırsın abi şimdi. Oo. Abi de sen red attı ha bizim.
Aynen fark ettim onu. İyi. Bunu da aldık.
Allah.
Hadi be, sağ üst köşede.
Abi beni izleme heyecanlanıyorum.
Base tarafı tam izlemiyorum şu an. Sen vurursun zaten.
Çünkü top.
Aynen. Dur seni restlesinler.
Evet, de restliyorlar. Solda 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 adam. Bas sen, bas adama.
Allah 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 Allah.
Bas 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 bas. Emkocan.
Abicim yani biliyorsun.
<laughs> Bad Boy'a buradan selamlar.
Nasıl böyle oynuyorum ben de anlamadım ha. Herhalde bug falan oldu.
Vallahi Emre taşıyor yani. Hani biz öyle şey bilmeyin. Eskiden oynuyordu zaten.
Ha, yok abi o kadar da iyi değildim ama senin gibi ya.
Ya gene vardı canım. O kadar şey değil.
Bana biri ultimate attı.
Attım. İyi iyi. Yapıştır o zaman. Şuradan basalım bir ön tarafa doğru.
Gelen var mı abi?
Tık tık tık. Şu an gelen yok.
Allah Allah. Ya red dolu red.
Red dolu. Fena atıyorlar ya. Çıkamıyoruz valla.
Vallahi.
Anam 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 anam.
Bana abi bakma sen.
Sağımda adam öldü. Şurada var mı? Kulede var. Lan aşağı atladı, aşağı atladı.
Var mı?
Şu arkasından trollüyorum şu an. <laughs> Döndü vurdu.
Nerede abi? Vurdun mu?
Tüneldeydi aynen. Diğerleri de base tarafında galiba. Anam anam burada.
Aynen.
<laughs> İyi var, son kili de ben aldım arkadaşlar.
<laughs>
Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugünlük oyunumuz bu kadardı. Çift facecam olarak geçti mi?
Abi ne güzel birinciydim, geçtim bak beni ya.
Bizim adam del-, Deli Kanuni birinci bitirmiş zaten ya.
<chuckles> Sonra. Aynen adam o da adam.
Adamın dibi ya. Emko teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim abi.
Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.